Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlere bir iki tane dizilerle ilgili soru çözelim istedim sizlerle beraber. Çünkü size ben hep ders anlatıyorum, ders videosu atıyorum. Ders videosu esnasında kullandığım ve hazırladığım PowerPoint sunusunu atıyorum. Ve sunuların arkasında sizlere verdiğim ödevlerim var. Bu ödevleri sizlerden bekliyorum. Bugün hatta son gündü. Ama sonra dedim ki kendi kendime bir iki tane dizilerle ilgili canlı örnek çözelim. Belki anlamaları daha kolay olur diye. Şimdi mesela bir tane örnek yapalım. Diyelim ki bir tane dizimiz olsun. String bir dizi. Bu diziye isimler girilsin. 5 elemanlı. Bu dizinin yazalım isterseniz soruyu. 5 elemanlı string bir ad dizisinin elemanlarından 5'den uzun olanları uzun, kısa olanları kısa dizisine aktaran, şöyle yapalım. Programı çözünüz diyelim, kodlayınız. <clears throat> Şimdi dizinin elemanı belli, dizinin türü de belli. Bir ad dizimiz var. Bu diziye 5 tane eleman isteyeceğiz kullanıcıdan, isim isteyeceğiz. Bu isimlerin 5'ten uzun olanlarını uzun, kısa olanlarını da kısa dizisine aktaracağız. Şimdi biz bunu daha önce görmüştük hatırlarsanız. Ta bayağı döngülerde görmüştük. Length diye bir komutumuz vardı. Bir özellik daha doğrusu. Bu özellik hatırlarsanız uzunluk ölçüyordu. Dizilerde de vardı aynısı. Bu sefer de dizinin uzunluğunu ölçüyordu. Bu kez biz dizinin içerisindeki elemanın length ile saydıracağız. Saydırdığımızda bir değer dönecek. Integer bir değer. Bu integer değer 5'ten kısaysa kısa dizisine aktarılacak bu isim. Uzunsa veya 5'e eşitse uzun dizisine aktarılacak. Şimdi bunun için toplam kaç tane dizi tanımlamam lazım? Bir kere öncelikle string dizimi bir tanımlıyorum. String ad diye bir dizim var. Doğru mu? String ad diye bir dizim var ve buna değerler aktaracağım.
New diyorum, yine string diyorum. Köşeli parantez 5 dedik. Bunu verdik. Arkasından diyor ki 5'ten uzun olanlar uzun, kısa olanlar kısa dizisine aktarılacak. Onlar da string olacak dolayısıyla. Onları da yine aktarıyorum. Kısa diyeyim. Kısa dizisine. Şimdi kısa dizisinin boyutunun ne olacağı hakkında şöyle bir akıl yürütmek gerekiyor. Varsayalım ki ad dizisinin içerisindekilerin tamamı 5'ten kısa olursa ne olacak? İşte bu sebeple onları da yine 5 olarak tanımlamak gerekiyor. Uzunu da kısayı da, uzun dizisini de kısa dizisini de tamamı uzun ya da tamamı kısa olma olasılığına karşılık mutlaka yine 5 tanımlamak gerekiyor. Evet, bunları da 5 tanımladıktan sonra ilk işimiz ad dizisine değer girişi. Bunun için ne yapıyorduk? For i diyorduk, değil mi? İsterseniz i'yi gene burada tanımlayalım. Int i dedim. Döndüm. Bakın. Geldim. İ kaçtan başlayacak? İndis numarası sıfırdan başladığı için sıfırdan başlayacak. İ kaçtan küçük olduğu sürece, 5'ten küçük olduğu sürece birer birer artacak. Her bir indise de ne yapacağız biz? Değer alacağız. Console, benim editörümde bir sıkıntı var. Console nokta write line diyorum ve hemen adınızı giriniz diyorum. Adınızı giriniz dedikten sonra bunu ad değişkenine, adın i'inci indisine, ad değişkeni bir array biliyorsunuz. Dolayısıyla onun i'inci indisine aktarıyorum. Convert etmeme gerek var mı? Hayır, yok. Neden? Convert bildiğiniz üzere string olmayan durumlarda kullanılıyor ama farkındaysanız bu değişkenler string tanımlanmış. Evet, bunları aktardıktan sonra for döngümü kapatıyorum. Artık dizimin içinde değerlerim var. Şimdi bunu bir ekrana yazdırmak istiyorum. Önce bir dizimi ekrana yazdırayım. Bu ekrana yazdırıyorum. Normalde yazdırmasam da olur ama ben siz görün istiyorum. Bunun için ekrana yazdırmadan önce ne yapıyorduk? For each kullanıyorduk. İsterseniz bu sefer for each kullanalım. Sonra for'da kullanırız. For each döngüsü nasıl çalışıyordu? For each'teki tanımlayacağımız değişken dizimizle uyumlu olmak zorundaydı. In hangi diziden alacak? Ad dizisinden alacak. Ve diziyi yazdırırken artık ne yapalım? Şöyle buraya ad yazsak yeterli olacaktır. A'yı yazsak yeterli olacaktır. Evet. For each string tanımladık. Neden? A değişkenini niye string tanımladık? Çünkü değer okuyacağı Dizi string olduğu için, değer okuyacağı dizi string olduğu için A'yı da yazdırdığımızda diziyi yazdırmış oluyoruz. Hemen console read key'imde koyup bir bakmanızı isteyeceğim. Bakalım ne olacak. Evet. Çalıştıralım programı. Bizden değer isteyecektir. Evet. A, A, A diyorum. B, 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 C, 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 D, D, D ve E, E, E. Evet, diziyi de ekrana yazdırdı. Harika. Şimdi artık asıl yapmamız gereken işe gelelim. Asıl yapmamız gereken iş neydi? İsterseniz şunu şöyle yapalım, bir alalım şuradan. Şuraya da şunu yazalım. Dizimiz diyelim. Hatta bir de altını çizelim. Hani farklılığı anlaşılsın diye yapıyorum bunu gençler. <clears throat> Harika. Şimdi asıl amacımız aslına bakarsanız bizim burada diziyi falan yazdırdık, harika, ama asıl amacımız uzun ve kısa olanları bulmaktı, hatırlayın. Bunun için ne yapacağız şimdi? Tekrar bir for döngüsü açıyorum bakın. For döngüsünü kopyalıyorum buradan. Kopyaladım, buraya geldim. For döngüsünü burada tekrar açıyorum. Sıfırdan başlayacak dizi. Efendime söyleyeyim nereye kadar? 5'e kadar artık soracağım. Eğer diyeceğim ad dizisinin i'inci indisindeki değer ne olacaktı? Küçük 5 ise eğer, doğru mu hatırlarsanız, ve nereye aktarılacaktı bu değer? Kısa kısanın i'inci indisine aktarılsın. Hatta ve ne aktarılacak? Adın i'inci indisindeki değer aktarılacak. Şimdi yapmaya çalıştığımız şey şu. Bu farkındaysanız altını kırmızıyla çiziyor. Nedeni şimdi anlatacağım. Yapmaya çalıştığımız şey şu. Ad i'nin içerisindeki string ifadenin uzunluğu 5'ten kısaysa eğer, o vakit ad i'nin içerisindeki değişkeni biz kısaya aktaracağız. Fakat uzunluğu hesaplayabilmemiz için bakın burada koşulumuz farkındaysanız altını çizdi. Neden? Çünkü string bir ifadeyi integer bir değerle kontrol etmeye çalışıyorum. Ben string bir ifadenin uzunluğunu nasıl hesaplıyordum? Nokta length dediğim anda bakın gördüğünüz üzere şurada length'im. Length dediğim anda artık altını çizmekten vazgeçecek. Şimdi artık diyorum ki AI'nin yani A0 iken 0. indisin içerisindeki isimin uzunluğu 5'ten kısaysa bunu kısa dizisine aktar. Uzunsa, değilse o zaman da bunu nereye aktaracak? Uzun dizisine aktaracak. Evet. Şimdi artık istersem ne yapabilirim? Hem uzun hem de kısa dizilerini yazdırabilirim. Geliyorum buraya, kopyalıyorum. Kısa dizimiz diyelim. Kısa dizimiz için neyi yazdıracağız? Buna da B diyelim. Burayı da ne yapacağız? Kısa dizisinden okuyacak bu sefer. Buraya da B diyelim. Harika. Şimdi artık B değişkeni kısa dizisini okuyacak. Ekrana yazdıracak. Doğru mu? Şimdi bir de uzun dizimiz var. Onun için de aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Buraya da gene uzun dizimiz diyorum. Hemen altına bu kez C diyorum. Bunları farklı farklı kullanıyorum. Aslında aynı değişken olarak da kullanabilirim. Bunda da bir sakınca olmaz. Ama ben siz farklılıkları anlayın istediğim için böyle yapıyorum. Peki. Yine kendi dizimizde bir kez yazdıralım istiyorum ki görüntüsü daha rahat olsun ama gerçi yazılmış olacak. Bir denemek istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi A olsun ismi, B, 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 B. Sonra C olsun ismi, D olsun. Sonra E olsun ve bakalım. Şimdi gördüğünüz üzere bizim dizimiz A, A, B, B, C, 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 D, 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 E, E, E. Kısa dizimiz B, B, D, D. Gördüğünüz gibi iki tane var ve aralarda boşluk var. Mesela 0. indis boş, 1. 3. indis ve 5. indis boş. Neden boş olduğunu uzun dizimizi gördüğümüzde anlıyoruz. Gördüğünüz üzere bu dizinin birinci indisi 5'ten uzun, 3. indisindeki değer CC'ler 5'ten uzun, EE'ler 5'ten uzun. 1, yani daha doğrusu 0, 2 ve 4. indislerimizde 5'ten uzun olduğu için uzun dizimize aktarılmış. 1. ve 3. indislerimiz 5'ten kısa olduğu için onlar da kısa dizimize aktarılmış. Geri kalan kısımlarda ne olmuş? Boş bırakılmış. Evet, şimdi bu birinci örneğimizde, birinci örneğimiz bu kadar. Şimdi bu örneği kendinizin bir sınamasını istiyorum. Sınadıktan sonra başka bir örnekle tekrar beraber olacağız. Sağlıklı günler dilerim.